Salam dostlar, mən praktik adamlar üçün videomma xoş gəldiniz. E, ilk dəfə sizə xatırladım ki, ilk və ilk öncə xatırladım ki, e, videonu bəyəndinizsə, abunə ol butonuna basa bilərsiniz. Videonu bəyənmədiyinizsə, e, bəyənmə butonuna, bəyəndinizsə, e, videonu sevdinizsə və bəyəndisə, bəyən bəyəndiniz, əlavə butonuna basa yəni ki, bilərsiniz. Yəni bizi dəstəkləyə bilərsiniz. İlkincisi xatırladım ki, Ə çünki 3 like gələrsə bu videodan bir dənə də çəkəcəyəm, amma başqa bir başqa bir proqram ayı. Əgər başqa bir ləğv ay az da at like gələsə çəkməyəcəyik, başqa bir mövzuda çəkəcəyik. Ə indi hazırsansa başlayaq. Bugünkü mövzumuz bu olacaq. Sizin Instagramda sizin hər hansı bir adam sizin şəkillərinizi oğurladısa və yaxud qırdısa, götürdü özünə onu almanı yolunu göstereceğim. Burada giriş yapmak için yardım al. Ee, burada giriş yapmak için yardım al var. Ee, burada daha fazla. bu nömrəyi bizi yazacaksınız. Hesabını bul var. Ben. Onun e Onu e-posta adresi? İlk özellikle size sattırım ki, e, e-posta adresiniz kayda olmayın. Çünkü o kaydı aldığınız yeri giriş yapmak için yardım ala Çünkü Adı Adınızı və şifrənizi nömrənizlə qeyd edin. Buraya nömrənizi yazırsınız və girirsiniz. Orada hesablarınız sizin. Ya da yəni yadaq və ya buda deyəcəksiniz. Yardım mərkəzinə. Burada sizin hesablarınız gələcək. Daha fazla yardım və ehtiyacım var. düyməna basacaqsınız. Orada sizin e, niyə qədər açdığınız bütün hesabları görəcəksiniz. Siz öz hesabınızı oradan tapacaqsınız əcəb e, öz hesabınıza girəcəksiniz. Orda yazır, güvənlik kodu göndər. O kodu yazdınız sonra, eee, və hesabınıza girəcəksiniz. Və yaxud da bura nömrənizi yazırsınız, girə bilərsiniz. Bu birinci yoldur. İkinci yol isə, eee, hesabınızı kimsə oğurladısa, və yaxud özünə götürdüsə, kolun dəyişdinsə, şifrəsini dəyişsə, deməli burdan çıxırsınız. Girirsiz bura. E, Burda Instagram. Post, poza vurursunuz. Ok. Süy. Silindir. Burda Google var. Google, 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 Google. Ha, Google. Bura axtarışa Instagram sözünü yazırsınız. Mən elə qısa yazmışam, ins, ins Insta Instagram deyəsə. Insavruz. Instagram. Vurduğunuz bir hites sayısı. Bu evet. Yapıştı, bunu bilirsiniz. Ha, aha indi geldi. Burada giriş yapıp butonuna vururuz. Burada telefon numarası kullanıcıları veya okusta. Üçünden bir yazmalısınız. İstediğiniz yazarsın. Ama ben size tövsiye ederim ki kullanıcı adı yazarsın. Ve şifre bizi. Ee, burada yazacağız. Şifremi unuttum. Mesela e, burada genel hesap yazacağız. E mesajınız hesap yazacağız. Bunun kantında vereceğim size. Ya da bura yazar E en güzel en güzel filmler. Filmler. Ah, bunu yazdık. Yine şifremi unuttum butonuna vururum. Şifremi bak buracayız geleceksiniz. Giriş yaparım, giriş yaparken sorun mu yaşıyorsun? Kullanıcı adını ve ofis adresini git sana hesabına yeniden girebilmenin için bağlantı gönderelim. Ben de size tavsiye ederim şu kullanıcı adı yazıyorsunuz yazıyorsunuz bu en güzel filmdir. Afto doldurma. Giriş bağlantısı gönder. E-posta adresi size giriş bağlantısı gönderildi. Her şey. Ama ben e, biraz hem şey buradan istifade edinirim. E, instagram' Instagram'ın özünden giriş yapmak yardım yapmak için yardım al butonuna basıp oradan daha asan olur. Daha bir de Google'a girip ne yaptırız ki? Ben size bunu özüm dedim. E, e, size ben demek istiyorum ki bizim burada e, abone ol, pratik adamlar üçümüz de var. Şimdi size o kanal değiştireceğim. Ee, kanalınız. Her şeyden sizden bu bu ilk videomuz oldu. Bu abone olun ve bu videonu beğen. Sağ olun, sağ olun.